Keşke anlatabilsem. Sevgilim, sensiz geçen her günün bedelini gözyaşlarımla ödüyorum. Bazen dalıp gidiyorum o hiç bilmediğim uzaklara. Keşke içimden geçenleri bir bir anlatabilsem sana. Yüreğimde kopan fırtınalardan biraz bahsedebilsem keşke. Sonra da ömrümü verdiğim, yenildiğim savaşlarla tamamlasam itiraflarımı. Geceleri sessiz çığlıklarımı, haykırışlarımı anlatabilsem keşke. Yaktığım her sigarada çıkan zifiri zehiri gösterebilsem keşke. Bir anda yer gök bir araya toplansa, avaz avaz haykırabilsem. Bendeki seni, seni nasıl sevdiğimi, nasıl özlediğimi. Of, of. Keşke anlatabilsem gönlümde esen o deli poyrazı, rüzgarla dağılan yalnızlığımı, güneşle doğan hüsranımı, yazdığım her cümlede, her kelimede acılarımı nasıl sızlattığımı. Keşke içimden geçenleri bir bir anlatabilsem sana. Belki sen de severdin beni. Belki sen de deli gibi özlerdin beni. Hatta sımsıkı sarılır, sabahlara daha başka uyanırdık seninle. Aynı bardaktan su içer, aynı havayı beraber solardık. Yarınlarımız için savaşır, sevgimizi duygusuzca yaşardık. Ne yapayım be sevgili? Ben buyum, böyleyim işte. Kırılsam da, üzülsem de sadece susuyorum.